Marmaris Belediyesi Gençlik Spor Kulübü Başkanı Hasan Yaylalı Marmaris TV ekranlarına spor faaliyetleri hakkında bilgi verdi.
Bugün Kapalı Spor Salonu'ndaki spor okulundayız. Burada futbol oynarken kardeşlerimiz, çocuklarımız, içeride voleybol ve basketbol kurslarımız devam ediyor. Spor okullarımız devam ediyor. Bunun yanında sevindirici haberler geliyor, özellikle altyapılarda, finallerde. Dün voleybol genç kız takımımız bölge şampiyonu oldu. Birçok iddialı takımı yenerek Türkiye'de son 32'ye kaldılar. Şu anda Burdur'da futbol U16 takımımız final maçında ilk yarısı 0-0. İnşallah oradan da güzel bir sonuç gelecek. Bölge şampiyonu olacaklarını düşünüyorum, umuyorum. Artık altyapıda yaptığımız çalışmaların meyvelerini toplamaya başladık diyebilirim. Bundan sonraki hedefimiz milli takıma sporcular yollamak olacaktır.